Evet, merhaba arkadaşlar. Kralı tasmasıyla birlikte dışarı çıkardık. Sokak köpeği ama aynı zamanda bakıyorlar buna. Kral şu anda hiç iyi vaziyette değil. <laughs> Tuvaletini yapıyor. Kralın ağzını taktık. Sokak köpeklerin yanına bıraktık.
Hani ona köpek ağzı almışlar ya.
Bakalım.
Seninkine de.
Şimdi herhangi bir sıkıntı yok. Değil mi?
Şu an abi sıkıntısı yok da ama biraz zayıf daha iyi. Hem kış ayındayız.
Evet. Koşturuyoruz onu biz. Spor yapıyor.
Evet, yağ, yağ toplaması biraz sıkıntı. Kış ayında olduğumuz için biraz daha iyi.
Aynen. Şimdi bunun adı da kral. Bunun adı da kral. İki kral bir arada.
Aynen.
İki kral bir arada, bir de dişi var.
Abi bu kaç kangalar kafa tuttu?
Ha?
Kaç kangalı kafa tuttu?
Ya bu bütün köpeklere kafa tutuyor.
Aa, bu iki tane kangalı aynı anda kafa tuttu.
Yapar.
Şahidim de burada.
Ben görmedim oğlum.
Yapar ama dikkatli olması lazım. Gel buraya kral.
Senin abin gördü. Gel. Gel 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 gel.
Yavaş.
Gel gel.
Kral.
Hayır. Kral hayır. Kral hayır.
Kral. Kral.
Kral hayır.
Gel buraya. Hayır.
Kral, bağlayayım mı abi?
Hayır hayır, sen çık oradan. Sen ara, fazla araya girme. O seni dinlemez çünkü.
Abi benim köpeğim benim yanıma geliyor.
Oğlum. Oğlum. O senin yanına gelsin. Ben onu şey yaparım. Kontrol ederim de arada fazla durma.
Evet evet.
Abi tasma bulabilirsen bana da ayarlayabilir misin?
Oğlum erkek erkek. Erkek o erkek. Oğlum erkek o. Erkek o. Kral. Otur.
Kalk. Kalk.
Tasma, tasma bulabilirsem ayarlaya, ayarlamaya çalışırım.
Hoppa. Tamam. Tamam kral.
Otur. Otur.
Kral otur.
Otur.
Kral otur.
Bak dişi bu. Aha dişi o. Heh, sen ona git takıl. Ama ezme onu, daha bebek.
Tasma bulabilir misiniz abi, siz bana ayarlayabilir misiniz?
Bulabilirsem ayarlamaya çalışırım. Yani elime geçerse.
Ya buna lazım, sürekli şikayet geliyor. Üç kere bunu aldılar. Gittim barınağa zar zor getirdim.
Hayır.
Hayır. Kral gel.
Anladım.
Kral. Gel, sevebilir miyim abi?
Sev sev, o sana bir şey yapmaz.
Kral gel. Hayır.
Ama onun şeyini çıkarmak lazım işte.
Ne?
Abi tasmasını taksana ya.
Kulağındakini.
Nasıl çıkar?
Oğlum.
Hayır. Kral hayır.
Oğlum. Kral.
Hayır, küpesini nasıl çıkartıyorlar?
Onu şu kulağının o plastik var ya.
Evet.
Şu kulağın o iç tarafından kesiyorlar o plastiği. Kendiliğinden düşüyor.
Hayır, nasıl kesiyorlar abi?
Falçatayla.
He?
Falçatayla, bıçakla. Keskin bir bıçak olacak ama. Ya da
Makasla kesilir mi?
makasla zarar verirsin. Hayvan oynar sağa sola.
Yok hayır, benim arkadaşım var, böyle kulağını sabit tutuyor.
Öyle olabilir ama makas onu keser mi onu da bilmiyorum.
Ben değil ha. Can
Güzel.
Oğlum bak. Bak.
Abi belli kangalı kafa tuttu, buna da kafa tutuyor.
Bak Can Ahmet tutmaz ha köpeği.
O kendini koruyor.
Ceramet tutuyor.
Tutmayacağım.
Hatta geçen bunu kopartmaya çalıştık.
Tutmayacağım.
Neden?
Haram. Namaz kılamayız.
Lan Can Ahmet, Can Ahmet benimle arkadaş olduğundan beri elliyor.
Elinle, elinle tuttuğun zaman bak şimdi.
Kral hayır.
Elinle tuttuğun zaman elini yıkarsın geçer.
Kral hayır.
Oğlum! Şimdi onu oynatmaya çalışıyor.
Aynı Boyka'ya benziyor.
Bu, babası Boyka. Yani babası Boyka.
Kral hayır.
Oğlum!
Kral hayır. Ay sen tasma ayarlarsın ya.
Oyun istiyor ondan.
Kral hayır. Hayır. Kızarım.
Çık oğlum.
Kızarım.
Çık, çık sen çık. Oğlum! Oğlum!
Yok abi bir yerinden tutar diye.
Gel buraya otur bakayım. Otur. Otur bakayım.
Abi kangal geliyor. Çakma.
Ha, şimdi şimdi bunu tutmamız lazım.
Bakın. Tutayım abi.
Tut.
Çok güzel ya.
Şimdi dışarıdan başka bir köpek geliyor. Otur. Otur bakayım. <laughs> Sorun çıkmasın diye. Onun kralın tasmasını taktık. Oğlum bu erkek. Aha orada dişi. Dişi orada. Aha. Sen gidiyorsun erkeğin üstüne çıkmaya çalışıyorsun. Sapa.
Ay niye bunun başında hep böyle beyazlıklar var?
Onu ısırdı ya. Bir tane pardon kangala benzeyen büyük bir köpek geldi.
Kim?
Arkadan yapıştı buna. Zor ayırdık onu.
Abi sallıyor mu?
Abi tasması falan da güzel ya. Bak ha.
Otur lan. Ayağın acıyor zaten.
Kimin?
Ayağını.
Ee, bunun da ayağı incinmiş.
Cam, cam kesti bunun da.
Bunun da ayağı incinmiş gece bahçede.
Ha, şu kral şunu salmışlar.
Ve kral ikisiyle anlaştı. Değil mi? Değil mi lan?
İkisi de, ikisinin ismi de kralmış.
Evet, ikisiyle de anlaşmış.